Uf. Uy. Uf. Hoca yokken hazır birazcık yapayım ya. Uf. Of. Of. Of.
Bu sesler de ne lan böyle? Ah o sesler nereden geliyor oğlum?
Uf. Uf.
Yunus?
Aa.
Ne yapıyorsun sen bakayım orada? Hı, ne yapıyorsun?
Hocam.
Hı?
Özür dilerim hocam.
Arayayım mı anneni? A- arayayım mı anneni? Hı? Arayayım mı? Bir de nimet de yapıyor ya. Arayayım mı anneni? Ha? Arayayım mı?
Aramayın hocam.
Arayayım mı? Arayayım mı?
Aramayın hocam.
Bir daha yapacak mısın ha?
Hayır hocam.
Yapacak mısın ha?
Hayır hocam. Hocam öleceğim. Ah burnum kanıyor hocam.
Kanasın. Evet. Bugünkü konumuz sıvıların basıncı.
Neyin hocam?
Anlarsın şimdi. Oynama dedim sana onunla.
Hocam ben yapmadım ya.
Geç lan şuraya. Geç en öne geç. Gel hatta sen benim önüm, gözümün önünde ol. Geç şuraya. Geç. Geç gözümün önünde ol sen geç.
Tamam hocam, artık çok uslu bir çocuğum.
Sıvıların basıncı nedir Yunus?
Ne?
Sıvıların basıncı nedir?
Sıvıların basıncı.
Sıvıların basıncı evet.
Su.
Lan senin ben var ya. Düzgün bir cevap ver.
Hocam portakal suyu.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Ha?
Yok hocam, tahtaya baktım.
Nereye gidiyorsun? Ha?
Ah öleceğim hocam. Ah.
Geber lan geber geber. Umurumda değilsin geber. Geber umurumda değilsin. Of. Evet. Al şunu ve tahtaya doğru düzgünce yaz. Sıvıların basıncı nedir?
Nereye yazayım hocam?
Yaz bir yere. Yaz.
Ah tamam hocam. Hocam kırmızı tebeşirle yazacağım. Ya da pembe.
Yaz neyle yazıyorsun? Sinir etme beni. Hı. Hadi lan bir, bir yazamadın mı?
Yazdım hocam, buyurun. Hocam bilmiyorum ya. Öğretin işte, öğreneyim hocam. Ama hocam hiç öğretmediniz yani, nereden bileyim ki?
Su. Orange juice değildir bu arkadaşlar. Yanlış anlamayın bu salak şeyden.
Hocam sınıfta tek ben varım zaten.
Oynama onunla. Oynama, oynama.
Ah burnum hocam. Kanattırız hocam ya. İlla yukarı mı bakayım yani?
Ha. Senin yüzünden tebeşiri koydum tahtaya. Suların basıncı nedir evlat? Bilir misin?
Bilmiyorum hocam. Hocam size bir soru sorayım mı? Ee, hocam. Hangi akciğer kalbe daha yakındır?
Sol evladım, sol.
Vay hocam.
Evet.
Bilgilisiniz yani.
Ne yazıyor evladım burada?
Bir sen okuyamıyorum ki hocam ya. Çok uzak.
Kör müsün sen? Kör müsün?
Sıvıların kapla uyguladıkları kuvvettir. Tamam hocam anladım.
Git zil çaldı git.
O nasıl sil hocam?
Dayanamayacağım.
Ben de biraz çalayım bari.
Git. Git. Onu ancak ben çalabilirim lan.
Hocam tahtayı sileyim, siz uğraşmayın. Ya yeter lan. Hoca mısın nesin sen de ya? Eh.
Kara Murat çıktı çocuğa bak mübarek.
Kimsin oğlum sen? Ben Rambo, Rambo'nun eğiticisiyim lan. Kimsin? Hocam sizi burada pert ederim istesem hocam. Pert ederim. Tamam hocam yeter hadi.
Git bir daha da gözüm görmesin seni git.
Sizi pert ederim. Pert ederim.
Git. Allah. Aslında çok iyi de bir insandı ya. Niye öldü ki? Niye öldürdüm ki onu acaba? Onu severdim aslında. Ne sevmesin lan oğlum. <laughs> Artık buradan gidebilirim, kurtulabilirim buradan.
Ne diyorsun lan?
Lan ne oluyor? Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum, ha, ha, hele elle lan bu. Oğlum kaç, kaç, ha, kaç, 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 kaç oğlum lan kaç lan.
Demek sen ha?
Ha, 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 hayır, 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 hayır.
Demek sen ha?
Hayır. Vurma, vurma, tamam. Sözün otun yüz. Tamam, yapma, tamam, vurma. Vurma, lütfen, tamam, yapma, yapma lütfen, tamam, tamam, yapma, lütfen, please, yapma. Ah, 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 bak, sözün otun yüz, tamam, sözün otun yüz, al, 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 al şunları, al. Ah.
Çok iyi insandı. Onu her zaman sevmişimdir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Onu her zaman sevdim. Biraz kötüydü ama olsun. Lan ben onu sevmiyordum ki gerçi. Gıcık kapıyordum. Oo bayram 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 bayram. Of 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 of. Niga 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 niga. Bayram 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 bayram. Yeah. Oh yeah. Oh yeah yeah yeah. Bayram bayram bayram. Lan annem merak edecek anan. Oğlum annem merak etti ya. Nimetler yere değmesin. Neredeydi evim ya? Of acıktım da ya. Eyvah. Anne. Neredesin? Anneciğim. Of kesin kayboldu. Beni aramaya çıktı.
İşte geldim eşek sıpası. Nerede kaldın lan sen?
Ya annem. Hoca konuyu geç anlatıyordu da ona onun dersine kaldım.
Lan yalan söylüyorsan öldürürüm seni ha. Nerede kaldın lan?
Ya anne vallahi ya. Tamam anne, hadi yatıyorum.
Uyuma lan uyuma. Seni babana söyleyeceğim zaten. Geri zekalı. Siktir git. Geri zekalı. Atayım mı seni zombilerin içine? Atayım mı? Şerefsiz.
Yani tamam özür dilerim ya.
Siktir git. Amına koyduğumun oğlu. Siktir git yavşak. Senin ananın ağzına söverim. Sen bana mı vurdun? Ormancı. Kimsin sen? Senin suratına tüküreyim. Şerefsiz. Siktir git yat.